Arkadaşlar ikinci bölümün yarısı da bir sıkıntı oldu. Ben şu an ikinci bölümün yarısının devamını getiriyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten sıkıntılar yaşandı. Ben şu an ikinci bölümün devamını getiriyorum. Maden yarısı, maden bitti sanırım. Çoğu yeri lootladık. Ben bunu çekerken siz belki ikinci bölümün yarısını istiyorsunuzdur. Hemen bakıyorum yukarıya falan. Bir şey var mı diye. Yok. Heh, demirmiş. Alırdık da çok yukarıda. Arkadaşlar ben aşağıya doğru kazalım bence. Hemen şuradan. Bir arkadaşımız eksi elli dörde in demişti. Oralarda var demişti. Elmas. Eksi elli dörde ineceğim. Onun için. Hemen kızıl taşları da alalım. Meşale yapalım ya. Bildiğiniz gibi zaten dört tane dedemin, aman dört tane elmasımız var. Arkadaşlar ben biraz aşağıya doğru kazıp geliyorum hemen. Arkadaşlar ben eksi elli dördüncü kata indim. İlk demirimizi de buldum. Arkadaşlar ben biraz düz kazdım gördüğünüz gibi. Demir kazmayla kırayım ya. İki saat uğraşmam. Başka da demir yok sanırım. Şuraya meşale koyayım. Kızıl taş. Hemen alalım. Başka? Hı. Başka yok. Elmas bulduk yine. Kaç tane çıkacak?
Başka da yok. Bakalım kaç tane olmuş. on tane olmuş. altı tane çıkmış. Wow, çok iyi. Arkadaşlar ben biraz da düz kazıp hemen. Arkadaşlar ben biraz daha kazdım. Yan taraflardan zombi sesi geliyor ama demir de bulduk. Artık demir falan kazmayla, demir kazmayla alacağım. Yarım saat niye uğraşayım? Yine mi elmas? Çok şanslıyız bugün. Kaç tane? En son on taneydi. sekiz tane. Ömür billah bana hiç sekiz tane çıkmamıştı bu madenlerde. Herhalde bir nokta on dokuzun şey özel. Zombi sesi geliyor ama hangi taraftan çok iyi anlamadım. Bir ses verin. Lapis. Sanırım yan taraftan. Şuraya doğru kazalım. Ses gelmiyor neyse. Geldi. Neyse ya. Boşuna uğraşmayalım. Hiç bulamayız. Arkadaşlar ben kazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bayağı bir kazdım. Biraz daha kazayım sonra madenden çıkarım. Altın bulduk. Altını da yanlışlıkla taş kazmayla kazıyordum.
Hemen eksi elli dörde çıkalım. Burası değil mi? Şuraları da kapatayım. Heh. Oldu. Oh, sonunda kömür bulduk. Neyse. Az bir şey de olsa vardı zaten. Hemen bunları da kıralım. Başka yok. Hadi bakalım. Biraz da elmas çıksa yeter ya. Ve elmas. Hadi bir beş tane. Başka yok mu? Kaç tane oldu? yirmi bir. Bu seferlik yeter. Arkadaşlar ben madenden çıkıp hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda evimi buldum. Hemen yatıp gelmiştim. Malzemelerimize bakın. Fırın yapalım. dokuz tane yeter. Hemen fırınlarımızı buraya koyalım ya. Evimiz zaten küçücük. Boşuna yer yapmasın. Kaplamasın. Kaçmaması için size barikat kurdum. <laughs> Demirleri koyayım. Ha bakalım. Nerede? Ölsene. Hain. Burada demirlerimiz pişiyor. Öleceğim ha. Hemen az pişeni alalım. Şuraya koyalım. Zaten burada varmış. Başka demirim yokmuş zaten. Burada da pişirecek bir şey yok. O zaman bunu da buraya koyalım.
Arkadaşlar video bu kadardı. İkinci bölümün yarısı şu an yükleniyor. Birazdan da bu yüklenecek. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on like'da üçüncü bölüm gelecek. üçüncü bölümde de ne yapacağımızı düşünüyorsanız ev yapacağız arkadaşlar. Video bu kadardı.